Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyiz. Denize altı yüz metre mesafedeyiz. Hemen binanın karşısında Migros var. Sağ tarafında A yüz bir Sağlık Ocağı eczane var. Burası fırsat bir daire. Havuzlu, aquaparklı. Bizim dairemiz de havuzu gören cephede. Ara kat bir daire. bir artı bir, neti elli metrekare. Peki fiyatı ne kadar mı? Fiyatı emlak komisyonu dahil, tapu masrafı dahil, iskan parası dahil bir milyon yedi yüz bin T L. Aldım diyen arabaya atlasın gelsin, sonra kalmadı mı üzülmeyin. bir milyon yedi yüz bin lira. Yine sitenin en uygun, en güzel dairesi, en iyi fiyata yine bende. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videoda dairenin içini izleyebilirsiniz ya da beni arayarak direkt WhatsApp'tan da görüşebiliriz. Yurt dışı için konuşuyorum. sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üç, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üç. Her şey dahil bin yedi yüz yazın. Videonun içinde gönderebilirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.